Canım. Yazık, çok korkmuş, çok.
Onun yanında mı olmuş olanlar?
Annesi konuşturmadı ki hiç. Tembihlemiş besbelli. Çocuk ağzını her açışında susturdu hep.
Ona bunu yaşatmaya hiç hakkı yoktu.
Henüz Murat'a bir şey söylememiş. Yani işte bu adam senin baban falan dememiş. Önce adamla durumunu sağlamlaştırmak istedi herhalde. Ya Allah'tan bunu akıl etti. Ya bu çocuk her şeyi öğrenseydi.
Telefonda bize sahip çık diye baskı yapıyordu. Adamın geri çevireceğini bile bile gitti. Zorla kendini kabul ettirmeye çalıştı demek ki. Adam evliymiş, çocukları varmış. Hiç düşünmedi. Onların da düzenini alt üst edecekti.
Ama adam da buna izin vermedi işte. Ama onun da kaba kuvvet kullanması felaket. Meseleyi halletmenin bir sürü yolu var. Kaba kuvvet kullanmak da nereden çıkıyor? Demek ki bu adam da kadın dövecek kadar aciz biriymiş.
Ama hala kafa tutuyor baksana. Şart koşuyor konuşulmayacak diye.
Utanıyor da ondan. Kös kös eve dönmüş. Bir de hırpalanmış. Yüzüne vurulsun ister mi? Sakın bir şey sorma sen de, tamam mı?
Merak etmiyorum ki sorayım.
Zaten bu ruh haliyle daha da hırçın olur. Alttan alalım, huyuna gidelim. Daha büyük bir tatsızlık çıkmasın.
Tamam.
Senin derdin bir tek o değil galiba. Başka bir şeyden mi sıkıldın ha? Ne oldu?
Yo, ne olacak ki?
İyi. Ben çok gerildim bugün. Banyoya gideyim bir. Sonra da dinleneyim, uyuyacağım.
İyi geceler.
Hala ağlamam var. Geçti diyemiyorum hala. İçim böyle pırpır ediyor. Kötü bir şey olacakmış gibi. Hani Murat'ı aldılar ya benden. Kötü oldum ya. Gene öyle kötü olacakmışım gibi. Hiç aklıma gelir miydi? Murat'ı benden alacaklar. Bir daha onu göremeyeceğim diye.
Ama şimdi hep aklıma gelecek. Hep korkacağım. O kadar kötü ki öyle korkmak. Çok kötü, çok fena bir şey. Yani çok ama anlatamıyorum da ben bunu.
Ben seni çok iyi anlıyorum abi. Kaybetme korkusunun ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Çünkü giden insana kendini iyi hissettiren ne varsa alıp götürüyor yanında. Sonra geriye ne kalıyor? Özlem kalıyor. Kocaman bir öfke kalıyor. Hep eksik hissediyorsun kendini. Hiç tamamlayamıyorsun. Her şeye, herkese bir yabancıymışsın gibi geliyor. Aslında bir acemi gibi yaşıyorsun hayatı. Hep diken üstünde, hep tetikte.
Heh, işte ben de öyle oluyorum. Öyle. Murat benim her şeyim. Onu benden alırlarsa mahvolurum. Yaşayamam ki. Babayım ben. Tamam. Kafam karışık benim. Başka babalar gibi değilim ama...
<laughs> Olur mu abi, sen çok iyi bir babasın. Keşke ben de senin gibi olabilsem. Keşke ben de senin gibi iyi, şefkatli bir baba.
Sen iyi adamsın zaten. İyi de baba olacaksın inşallah. Yani zamanı gelince. Ha, gel Fatmagül gel. Ne yapıyor Murat?
Uyudu.
Aman uyusun uyusun. Canım benim. Rahat rahat uyusun kendi evinde. O adam nasıl korkutmuş çocuğumu. Mukaddes'in de canını yakmış. Ama ödeteceğim ben ona.
Abi sakın.
Benim karıma el kaldırmaya ne hakkı var? Sen söyle. Ben şimdiye kadar bir kere olsun sözle bile canını acıttım mı onun? Bağırdım mı hiç ona? Ama o adam vurmuş. Göstereceğim ben ona gününü.
Abi burada bitsin artık. Üzerine gitme ne olur.
Yok. Peşine düşeceğim. Vereceğim cezasını.
Abi o sizin peşinizde olmayacak ki. O da evli. Onda bozmak istemeyeceği bir düzeni var. O yüzden bırak. Unut gitsin.
Keşke hiç yaşanmasaydı. Mukaddes'in bana yalan söylediğini hiç bilmeseydim. Çok kırıldım, çok. Ama bir de şey var. Yalan söylemeseydi evlenmeyecekti benimle. Murat'ı doğurmak için evlendi. Tamam, şimdi ona kızgınım. Kırgınım ama onun sayesinde bir evim oldu. Bir çocuğum oldu.
Tabii böyle düşün işte.
Bir de sana sığındım dedi ya bana. Güvendi. En çok güvendiği insan onu yüzüstü bıraktı.
Ama o bana geldi. Onu korumam için. Benim yanımda olmak istedi. Bunlar önemli şeyler değil mi? Neyse. Ben Murat'a bakayım. Uyandırmadan bir öpüp koklayayım oğlumu.
Fatmagül bir dakika. Özür dilerim. Ben seni üzmek ya da hayatını zorlaştırmak istemiyorum. Tek isteğim sadece yakınında olmak. Eğer söylediklerim seni benden uzaklaştıracaksa söylemedim varsay. Unut gitsin.
Fatmagül,
Efendim?
ne oldu? Ne oldu sana? Ağlıyor musun sen?
Yok.
Hadi anlat, ne oldu?
Yok bir şey.
Fatmagül, gel güzel. Hadi gel oturalım şöyle konuşalım.
Abla gerçekten anlatacak bir şey yok.
Hep susuyorsun. Kimselerle konuşmuyorsun kızım. İçine at at nereye kadar? Bütün biriktirdiğin şeyler içinde taş oluyor. Gittikçe ağırlaşıyor. Bir gün bunu kaldıramayacağından korkuyorum.
Abla ben iyiyim, merak etme.
Yapma ne olur. Ne olur konuşman lazım. Bu zehiri ancak konuşarak atabilirsin. Senin yardım almaya ihtiyacın var. Ne olur üzme beni. İyi bir doktor bulalım. Gidelim oraya. Sana nasıl iyi geleceğini göreceksin. Bu senin kendi başına halledebileceğin bir şey değil.
Abla ne olur sen de başlama.
Eğer konuşamıyorsan bir kağıda yaz, yırt, at. Ama bir şeyler yap.
Ha Fatma, ne oldu?
Yok bir şey.
Ha. Ağlıyorsun sandım da.
Yok, ağlamıyorum.
Murat uyuyor, çok güzel uyuyor. Mışıl mışıl uyuyor.
Ben de yatacağım şimdi, hadi iyi geceler.
Tamam, iyi geceler. Ben de yatacağım. Ne oldu?
İyi geceler.
Uyumuyorsun. Biliyorum uyumuyorsun. Aç gözünü hadi aç. Bir daha beni üzme tamam mı? Gitme bir daha. Bak gittin ne yaptılar sana. Biz hiç kavga etmedik. Sana bağırmadım bile. Çünkü seni seviyorum. İnsan hiç sevdiğine el kaldırır mı? O yüzden bir daha bırakma beni. Çok üzüldüm. Ölüyorum sandım. Biliyorum. O adamı sevdiğin gibi sevmedin beni hiç. Biliyorum sevmedin. Ama ben seni sevdim. Seni de çocuğumu da. Ölene kadar da seveceğim. Ölene kadar. Bir daha yapma bunu bana. Ne olur. Hadi söz ver. Bir daha yapmayacağım de. Tamam söz ver hadi. Tamam tamam ağlama. Ağlama tamam. Uyu sen şimdi uyu hadi uyu. Allah rahatlık versin.